Bilisim Rehberim kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere modeminizin şifresini kolay bir şekilde nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim. Wi-Fi şifremizi değiştireceğiz. Peki neden değiştirme ihtiyacı duyuyoruz? Bir arkadaşımıza, bir komşumuza vermişizdir ve bakmışızdır ki internetimizin hızı düşmüş. İnternetimiz çok yavaşlamış ve artık modemimizin ismini ve şifresini değiştirmemiz gerekecek. Çok basit bir şekilde göstereceğim ben size. Ondan önce kanalımıza abone olup ve daha sonra bu videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Evet, şimdi Wi-Fi'mizin şifresini değiştireceğiz. İstediğimiz şekilde ismini değiştirebiliyoruz. Tabii birçok farklı model var. Modem var. Yani dediğim gibi birden fazla çeşit var. Hemen arama kısmına arkadaşlar 192.168.1.1 yazacağım. Bu sabittir arkadaşlar. Değişmez. Yani 192.168.1.1'den modemimize gireceğiz ve panelimize giriş yapacağız. Panelimizden şifremizi ve ismimizi değiştireceğiz. Başka hiçbir şekilde ayar yapmanıza gerek yok. Sadece şifrenizi ve isminizi değiştirmeniz yeter. Bu arada şunu da hatırlatayım. Birçok modem var. Birçok modem modeli var. Dediğim gibi hiç fark etmez. Yine 192.168.1.1'den giriş yapacağız. Dediğim gibi farklı modem tipleri olabilir. Farklı modem yapıları olabilir. Fark etmez. Kullanıcı adı ve parolamızı gireceğiz. Kullanıcı adı ve parolamız genelde modemimizin arka kısmında yazar. Çoğu modemde kullanıcı adı ve parola admin olarak ya da username olarak sabittir ama benim kullanıcı adım ve parolam farklı olduğu için ben kullanıcı adı ve parolamı hemen gireceğim. Parolamı da giriyorum. Şifreniz 30 gün süresinden fazla kullandı. Değiştirmenizi tavsiye ederiz diyor. Burada kendimiz değiştireceğiz zaten. Evet, bu şekilde modemimizin aslında şu anda içine girmiş olduk. Panelimize girmiş olduk. Hemen Wi-Fi şifremizi nasıl değiştireceğiz? ZTE yazıyor arkadaşlar. ZTE marka. Sizde Huawei olabilir, Turkcell olabilir, farklı markalar olabilir. Ben Kablonet'i kullanıyorum şu anda ve Kablonet'in paneli bu şekilde. Kablonet kullanan arkadaşlar bu panelden giriş yapacak. Wi-Fi ayarına giriyorum ve VLAN SSID yapılandırmasına giriyorum. Buradan Wi-Fi Process Access var arkadaşlar. Yani Wi-Fi erişim kontrolüne bu şekilde giriş yapacağım. SSID adına ben kendi ismimi yazdım. Emre Turgut Wi-Fi olarak değiştirdim ve WPA parolasına da kendim şifremi değiştirdim. Buradan şifreleme tipi aynı olacak. Buraya yeni modeminizin adı ne olsun istiyorsanız onu yazacaksınız ve WPA parolasına da yeni modeminizin Wi-Fi'yi, yeni şifreniz ne olacaksa onu yazacaksınız ve uygulayacaksınız. İşlem tamamıyla bu kadar arkadaşlar. Diğer hiçbir şekilde ayarlara girmenize ve paneli bozmanıza gerek yok. Daha sonrasında buradan çıkış yapın. Modeminizi yeniden başlatın ve artık telefonlarınıza ve bilgisayarlarınıza yeni şifrenizle, yeni modem adınızla giriş yapabilirsiniz diyorum ve bu videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Benden isteyen arkadaşlarımız oldu. Wi-Fi şifremi nasıl değiştirebilirim diye. Videomuzu bugün yayınladık. Kanalımızda bu tarz birçok hata çözüm var. Bizlere destek olmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın ve bu video ile ilgili sorularınız olursa dediğim gibi tekrardan yorumlara yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.